Irak'ta çoğunlukla Türkmenlerin yaşadığı Tuz Hurmatu ilçesinde terör saldırıları son dönemde artış gösterdi. Bu saldırıları protesto eden Türkmenler sık sık sokaklara çıktı. Ancak Türkmen nüfus protestolara rağmen saldırılara hedef olmaktan kurtulamadı. İki intihar bombacısının eylemcilerin arasına karışmasıyla yaşanan son saldırıda 20'ye yakın kişi hayatını kaybetti. Ölenler arasında Irak Türkmen Cephesi Başkan Yardımcısı Ali Haşim Muhtaroğlu ve Selahattin Vilayeti Vali Yardımcısı Ahmet Koca da vardı. Saldırıda hayatını yitiren siyasetçi Ali Haşim Muhtaroğlu sık sık Tuzhurmatu'daki güvenlik durumunun kötüye gittiğini söylüyordu. Bundan 3 ay önce yaşanan bir başka saldırıda da yaralanmıştı ve Türkmenlerin bu saldırılara kurban gitmesine göz yumulmasından şikayetçiydi. Tuzhurmatu'daki son saldırıda yaşamını yitiren Ali Haşim Muhtaroğlu için Kerkük'te cenaze töreni düzenlendi. Türkmen siyasetçiler cenaze töreninde ön sırada saf tuttu. Cenaze töreninin ardından yüzlerce Türkmen, Irak Türkmen Cephesi'nin bayraklarıyla sokaklara çıktı. Kerküklü Türkmenler attıkları sloganlarla son dönemde artan saldırıları protesto etti.
Ali Haşim Muhtaroğlu sık sık kendilerini koruyacak bir Türkmen kolluk kuvveti olmamasından yakınıyordu. Aralık ayında Tuzhurmatu'da bu çağrıyı yinelediği bir de miting düzenlemişti.
Bütün tarafların silahlı gücü var. Bütün tarafların istihbaratı var, asayişi var. Türkmenlerin ne işi olmasın? Biz bu Irak hükümeti için yüzlerce gençlerimiz şehit oldu. Bugüne kadar bu Irak hükümeti için evlerimiz patlatıldı. Sokaklarımız, Hüseyniyelerimiz, her yerde bugün Türkmen kan tökürü. Acaba ne için Türkmen'in hakkı verilmesin? Ne için başkalarına bu hak tanındı, bize hak tanınmasın? Bir Türkmen kuvvetinin kurulmasını isterik. Aziz kardeşler, Türkmen kuvvetinin, askeri ve emni kuvvetinin kurulmasını istisiz yoksa istemsiz? Evet! Buna evet değilsiz yoksa demsiz? Evet! Evet Türkmen gücüne! Evet Türkmen gücüne! Evet Türkmen...
Yıktılar kalamızı, sürdüler balamızı. Yıktılar kalamızı, sürdüler balamızı. Daha can boğazdayken çektiler salamızı. Daha can boğazdayken çektiler salamızı. Ah Kerkük yüz ah Kerkük, her zaman yüz ah Kerkük. Ah Kerkük yüz ah Kerkük, her zaman yüz ah Kerkük. Ölseydim düşmeseydim, ben senden En uzak Kerkük.
Evet, Irak Türkmen Cephesi Sözcüsü Ali Mehdi ile sohbetimize devam ediyoruz. Tabii biz bu kadar acıyı konuşurken aralarda şiirlerden, şarkılardan, türkülerden daha doğrusu bu acıları anlatan paylaşıyoruz izleyicilerimizle.
Evet.
Tekrar dönelim Ali Muhtaroğlu'nun hayatını kaybettiği o saldırıya. Öncelikle bize biraz ondan bahseder misiniz? 10 senedir birlikte çalışıyorsunuz. Özellikle son 3 yılda çok yakın. Neler hissettiniz?
Muhtaroğlu, Şehit Ali Haşim Muhtaroğlu gerçekten vatansever, milletseven, bayrak seven, millet için çalışan dürüst, yiğit, mert, cesur bir insandı. O adam Irak'ta mezhep çatışmasına karşıydı. Türkmenler arasındaki istenilen mezhep ayrımına karşıydı. Hükümete karşı, hükümetin bizim güvenliğimizi sağlamadığı için evet Türkmen gücü kuralım. Herkesin olduğu gibi Araplarda sahva var, ordu var, polis var. Kürtlerde peşmerge var, asayiş var. Niye bizde olmasın? Bizi hükümet 700-800 kişiyle sizin için sahva kuracağız diye bizi bunlarla aldatmasınlar. Bir daha da kendimizde var. Artık yeter artık biz de bunu anlayalım. Hükümet seni korumuyor. Artık kendi gücünü kur. İşte bunu talep ettiğin zaman birileri tarafından hedef oluyorsun. Ali Haşim Bey, biz onu kendisini var olan gücümüzle koruyamadık. Türkmen liderleri, Türkmen siyasetçileri korunmuyor orada.
Siz kendiniz, kendi hayatınız, yani siz de endişe ediyor musunuz?
Ben şimdi Irak'ta bütün siyasetçiler, önde gelen siyasetçiler veya işte televizyonda çıkan insanların zırhlı araç olması lazım.
Korkuyor musunuz?
Bu olmazsa siz dışarıya çıkamazsınız. En azından 15-20 tane korumanız olması lazım. Eviniz belli bir bölgede olması lazım.
Siz nasıl korunuyorsunuz ya da korunuyor musunuz?
Ben 10 kişiyle korunuyorum. Bir tane zırhlı aracım var. Ali Haşim Bey'in de bir tane zırhlı aracı var ama o araçta mı kalacak? 24 saat araçta mı yaşayacak? İşte Tuz Hurmatu'da bayrak için gelmişti Ali Haşim Bey.
Evet.
Türkmen bayrağını orada indirmek isteyenler vardı. Bir Türkmenin cenazesine katıldı. Cenaze merasiminden sonra patlama oldu. Şehit oldu. Zaten 4 ay önce de yaralıydı, İstanbul'a gelmişti.
Siz getirmiştiniz İstanbul'a da, evet.
Ben getirmiştim onu İstanbul'a. O hedefti. Biz Irak Türkmen Cephesi hedeftir. Irak Türkmen Cephesi Türkmen kimliğini savunduğu için hedeftir. Tuz Hurmatu'da Ali Haşim Bey bizim için bir bayrakıydı. O Ali Haşim Bey'i yok etmek istediler. Biz bunu biliyorduk. Bir seneden fazladır Tuz Hurmatu'da Türkmenlere yönelik saldırılar vardı. Ali Haşim Bey
Ama ilk defa bu kadar üst düzey bir yetkili ve beraberinde vali yardımcısı da hayatını kaybetmiş oldu.
ilk defa kaybediyor.
Bunun psikolojik etkileri ne oldu o bölgede?
Tabii psikolojik etkileri var. Sağ olsun Dışişleri Bakanı onun ailesini karşıladı 3 gün, 4 gün önce.
Evet.
Biz diyoruz ki Türkmenler artık orada yaşayamıyorlar. Yani hiçbir insanımız orada yaşayamıyor. Onun için bize manevi destek lazım. Türkiye'den herkesten lazım. Devletten, hükümetten, partilerden. Mesela hükümet Irak'la ilişkilerin düzenlenmesi için bir şey yapması lazım. Şimdi biz orada Irak Türkmen Cephesi, Türkmenler yere karşı saldırılar Türkiye'ye bir mesajdır. Bazı taraflar.
Aslında Türkiye'den ne bekliyorsunuz sorusuna biraz daha fazla vakit kalsın.
Evet.
Az önce bahsettiğiniz Dışişleri Bakanı kabul etti Muhtaroğlu'nun ailesini dedik.
Evet.
O haberimizi izleyelim. Sonra Türkiye'den siz ne bekliyorsunuz? O sorunun cevabını alalım.
Tamam.
Haberimizi izleyelim, sonra stüdyodayız.
Zeynep değil mi? Fatma.
Dışişleri Bakanı Ahmet Davutoğlu, önceki hafta Tuzhurmatu'da meydana gelen saldırıda hayatını kaybeden Irak Türkmen Cephesi Başkan Yardımcısı Ali Haşim Muhtaroğlu'nun ailesini kabul etti. Davutoğlu, yaşananlardan derin üzüntü duyduklarını belirterek Irak'ta akan kanın durmasının herkesin temennisi olduğunu söyledi.
Türkmen kardeşlerimizin bütün güvenliğinin sağlanması ve inşallah barış ve huzur içinde bir ve beraber bir şekilde Irak'ta birlikte yaşamaları bütün diğer etnik ve mezhebi gruplarla bizim hedefimizdir. Tek bir aile, kendi ailemiz olarak görüyoruz. Sizler de artık bizim için hem kutsal bir emanetsiniz hem de Irak Türkmenlerin geleceğinin en önemli teminatlarısınız.
Bakan Davutoğlu, Ali Haşim Muhtaroğlu'nun çocuklarına sizleri kendi evlatlarım olarak görüyorum. Telefonumu da size vereceğim, doğrudan beni arayabilirsiniz. 76 milyon sizinle beraberdir dedi. Ali Haşim Muhtaroğlu'nun kızı Fatma da aile adına bir metin okudu. Fatma Muhtaroğlu, Davutoğlu'na bu acılı günlerinde kendilerini yalnız bırakmadığı için teşekkürlerini iletti. Yapılan konuşmaların ardından Dışişleri Bakanı Ahmet Davutoğlu, Muhtaroğlu'nun en büyük oğlu Muhammed Muhtaroğlu'na Türk bayrağı ve Kur'an-ı Kerim verdi.
Ve babaların hakkına inşallah. Allah bu emanetlere sahip çıkmayı nasip.
Evet, Irak Türkmen Cephesi Sözcüsü Ali Mehdi ile sohbetimize devam ediyoruz. Dışişleri Bakanı siz bizim kutsal emanetlerimizsiniz dedi.
Evet.
Ekranlara getirdik ama soralım size o kaldığımız soruyu. Türkiye'den ne bekler Türkmenler?
Şimdi biz Türkiye'nin her kesiminden beklentilerimiz var. Önce hükümetten, normal hükümet olarak Irak'taki hükümetle görüşmesi lazım, konuşması lazım. Niye Türkmenlere bu yapılıyor? Niye Türkmenlerin önerileri göz önüne alınmıyor? Türkmenleri korumak için neler yapabiliriz? Artı buradaki partiler, ister Cumhuriyet Halk Partisi, ister Milliyetçi Hareket Partisi, ister diğer partiler. Herkesin orada birileriyle ilişkisi var. Cumhuriyet Halk Partisi gidip yani Irak'taki hükümeti teşkil eden bazı kesimlerle görüşebilir. Milliyetçi Hareket Partisi diğer kesimlerle görüşebilir. Burada bir toplum yok oluyor. Bir millet yok oluyor.
Bugüne kadar hiç mi yapılmadı, yoksa eksik mi yapıldı, yoksa seneler içinde değişti mi?
Bir güne kadar Irak'la ilişkiler yalnız hükümet düzeyinde oldu. Türkiye'deki hükümet düzeyinde oldu. Son 2 seneden beri o ilişkiler de yok hükümet düzeyinde. Zaten Irak'la Türkiye arasındaki ilişkiler bozuk.
Evet.
Ama orada bir toplum yok oluyor. Bizi dinlenmesini istiyoruz yani. Irak, Türkiye'deki partiler, hükümet, Cumhurbaşkanı, Başbakan bizi dinlenmesi, bizim çözümlerimizi önemsemesi lazım. Kerkük'te yaşayanlar, Irak'ta yaşayanlar durumun ne olduğunu bilir. Irak'ın dışında yaşayanlar orada kim kime saldırıyor bilmiyor. Zaten hata da bundan kaynaklanıyor. Buradaki bazı partilerin demecileri tam bilgiye sahip değiller. Yani Irak'ta Türkleri kim vuruyor, niye vuruyor, hangi bölgede vuruyor, ne yapılması gerekir? Bu Irak'ın içindeki siyasetçilerden bu bilgini alması lazım. Bunu biz böyle temenni ediyoruz. Ben temenni ederdim Iraklı bir bakan Şehit Ali Haşim Muhtaroğlu'nun çocuklarını kucaklasaydı. Bu Irak'ta şimdiye kadar yapılmadı. Başbakan Irak'ta bize telegraf geliyor, başsağlığı geliyor Türkiye Cumhuriyeti'nden, Cumhurbaşkanı'ndan, Başbakanlığından, Dışişleri Bakanlığı'ndan, Iraklı bir yetkiliden gelmiyor. Tuz Hurmatu olaylarından sonra 2 gün sonra Bağdat'tan üst düzey bakanlar Tuz Hurmatu'ya geliyor komisyon için.
Evet. Evet, komisyon için.
O gelen komisyon taziye merasimine gitmiyor. Yani Irak'ta maalesef beraberce yaşama kültürü yok. Arap Arap'ı savunuyor, Şii, Sünni, Sünni Arap savunuyor, Şii, Şii Arap sanıyor, Kürt Kürt'ü savunuyor, KDP'li, KDP'li, KYB, KYB'li sanıyor.
Şimdi anlattıklarınız o kadar aslında olumsuz bir tablo ki sanki Irak bunu kendi içinde, Erbil'le Bağdat arasında da geçtiğimiz haftalarda gerilim var ama diğer taraftan bir ziyaretler de devam ediyor.
Evet, çok olumsuz. Var, gelirim var.
Ne olacağı belli değil. Çok da Irak içinde çözülemeyecek gibi görünüyor. Siz zaten sadece bu yayında değil, çok uzun zamandır
Evet.
Türkiye'den de, bölge ülkelerden de destek bekliyorsunuz. Bundan sonraki süreçte daha uluslararası bir platforma taşımayı düşünür müsünüz bu sorunu ya da denediniz mi daha önce?
Şimdi evet. Bir defa denedik, işte Brüksel'de iki tane toplantı yaptık ama şimdi Irak'ta Türkmenlere karşı insansızca davranışlar var son 6 aydan beri. Biz bunu ancak Türkiye üzerinden dış mahfillere yetiştirebiliriz. Avrupa'daki derneklerimiz var, toplum örgütlerimiz var, onlar yetiştirebilir. İnsan haklarının, Birleşmiş Milletler'den Irak'taki insan haklarının raporu var. Bu konuda Türkmenlere karşı bir baskı var, bir zulüm var, bir katliam var.
Evet.
Artık biz katliamlarla yaşıyoruz. Yani hatta türkülerimiz, şarkılarımız hep katliamları anlatıyor.
Bizim orada kimse bizi oradan göç ettiremez. Bizi öldürebilirler, şehit olabiliriz ama orası bizim bölgemiz. Kerkük bizim bölgemiz, Telafer bizim, Tuz Hurmatu bizim. Bizim yalnız terör örgütleri eylemleriyle saldırmıyorlar. Yani demin dediğim gibi hala Saddam döneminde elimizden alınan yüz binlerce dönem arazi bugün hala hükümet tarafından bize verilmiyor. 140. madde ne diyor? 140. madde elinden araziler, elinden araziler geri verilsin. Şimdiye kadar niye verilmedi? Yani bunu yapan bakan Şii bakandır. Bize arazimizi vermiyor. Sünni bakan bize eğitimde genel müdürümüzü vermiyor. Öğretmenlerimizi Kerkük'ün güneyine.
Tabii eğitim olmayınca zaten gelecek nesiller üzerinde de.
Evet. Yani bize eğitimden vuruyorlar, iktisadan, güvenliğimizi, yönetimimizi, her şeyimizi Irak'ta vurmaktadırlar. Biz buradan aslında Türkiye'den çok beklentimiz var. Çok her kesimden beklentimiz var. Çünkü Irak'ta Irak yanarsa yani Türkiye'de etkisi olacaktır.
Evet, bugün Türkiye saatiyle 16'da da Devlet Bahçeli ile bir toplantınız olacak.
İnşallah.
Onun sonrasında da bakalım biz o açıklamaları takip edeceğiz. Şimdi kısa kısa değindik o birlik, bir birlik kurulacak diye. Şimdi nedir o birlik? Bir çözüm getirecek mi, getirmeyecek mi? Bu son saldırıdan sonra başlatıldı, bir komisyon kurulmuştu. O haberimizi izleyelim, izleyicilerimize aktaralım.
Tamam.
Sonra başarıya ulaşabilir mi acaba bu şiddeti bitirmede soralım stüdyo konuğumuz Ali Mehdi'ye.